Eşsiz fırsat daire, Lebiderya, üç artı bir ayrı mutfak diye verilen bir emlak ilanından dairenin nerede olduğu anlaşılmaktadır. A. Şehir merkezinde, B. Deniz kenarında, C. Parkın yanında.
Eşsiz fırsat daire diyor. Lebiderya. Lebiderya sanırım deniz kenarını çağrıştırıyor. Ben deniz kenarı derdim ama önce hem bir Tufan hocamla da tanışalım. Ee, ben Joker hakkımı kullanmak istiyorum.
Pekala, Tufan Hoca'ya hemen dönüyoruz ve bu kez söz sizde.
Merhaba hocam.
Ahmet Bey merhaba, nasılsınız?
İyiyim hocam, siz nasılsınız?
Çok zor bir meslek icra ediyorsunuz. Kolay gelsin.
Teşekkür ediyorum, çok sağ olun.
Böyle bir daire alacak kadar paranız olursa muhakkak alın, kaçırmayın.
Teşekkür ederim.
Ama ben şehir, şehir merkezini tercih etmem tabii ki.
Umarım.
A şıkkını eliyorum.
Teşekkür ederim hocam.
Sağ olun hocam.
Ee, hocamıza da teşekkür ediyorum. Ben B deniz kenarında onaylıyorum.
Bakalım.
Evet.
Üç